Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maddenin hallerini bitirdik. Şimdi maddenin halleriyle ilgili bir test çözeceğiz. Tarama testi çözeceğiz. Bu sayede maddenin hallerini de iyice pekiştirip yeni ünitemize geçeceğiz. Sizlerden beğenmenizi, takip etmenizi ve arkadaşlarına önermenizi rica ediyorum. Şimdi sorularımıza başlayalım. Bir miktar saf katıya ait sıcaklık, ısı değişim grafiği verilmiş. Ne demiştik bu tarz yapılarda? Her eğim noktası maddenin saf bir halini söyler. Bize katı olduğunu söylemiş. O zaman burası katı. Burası katı artı sıvı iken burası sıvıyı verecek bize. Şimdi kullanılan ısıtıcının gücü üç katına, katının kütlesi ise dört katına çıkarılırsa aralıklardan hangileri artar? Şimdi burada bize aralıkları söylüyor ve hangilerinin artıp artmayacağını soruyor. Şimdi baktığımızda K I arası, I M arası var şurada ve X Y arası var. Şimdi ısıtıcının gücünü üç katına çıkarıyoruz. O zaman ne olacak? Bir kere ısı miktarım, yani sıcaklık miktarında değişiklik olacak. Ancak katı kütlesini ise dört katına çıkarıyorum. Bu da zamana yaydığımızda, yani gerekli olan ısı kalorisini arttırmaya başlayacak. O yüzden de ilk olarak K I aralığının yükselmesini bekleriz. Neden? Evet, ısıtıcının gücünü arttırıyoruz. Ancak katının kütlesini arttırdığımız için bakın kaynama noktasında bir değişim olmaz. Çünkü kaynama, erime, donma noktaları maddenin sabit noktalarıdır. Ancak gerekli olan ısı miktarı, kalori miktarı değişeceği için K I ve I M noktaları arasındaki zamanın genişlemesini bekleriz. Bu yüzden de bir ve üç burada doğru cevabımız olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki görselde günlük yaşamda karşılaşılan bazı hal değişim olaylarına örnekler verilmiştir. Camların buğulanması, yağmur oluşumu ve buharlaşma. Buna göre maddenin hangi, hangilerinde madde daha düzensiz bir hale geçmiştir diyor. Ne demiştik düzensiz hale geçiş için? Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçiş maddenin düzensizliğini arttıracaktır. Buğulanma tam tersi yönde gazdan sıvıya geçiş. Aynı şekilde yağmur oluşumu gazdan sıvıya geçiş. Buharlaşma ise aslında sıvıdan gaza doğru geçiş. Yani bizim için burada yalnız üç işimize yarayacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Aracını kışlık bakım için servise götüren Ahmet motor yağını neden değiştiriyoruz diye sorguladığında motor ustası şu açıklamayı yapmış. Evet, yeni nesil soru kalıpları, uzun uzun paragraf Türkçe sorusu gibi birazcık. Burada aslında bilgi veriyor. Bizden bilgiyi yorumlamamızı istiyor.
Motor yağının periyodik olarak değiştirilmesi önemlidir. Çünkü yağ motordaki parçaların arasına girerek yüksek hızla birbirine temas eden parçaların sürtünmesine bağlı ısınmayı ve aşınmayı önler. Motorlu araçlarda yazın viskozitesi daha yüksek, kışın ise viskozitesi daha düşük yağ konulması tavsiye edilir. Neden böyle bir tavsiye vermiş? Çünkü yazın viskozitesini yüksek alıyoruz ki hava sıcak olduğu için viskozite ne demiştik? Sıcaklık ile viskozite birbiriyle ters orantılı. Yani sıcaklık arttıkça viskozite azalır diyoruz. Yazın sıcak olduğu için viskozite yüksek seçiyoruz ki daha çok akışkan bir yağımız da olmasın. Belli bir kıvamda kalsın. Ayrıca çalıştığı aracın motorun ısınmasını ömrünü uzatır diye son bir bilgi vermiş. Şimdi buna göre devam edelim. Viskozite sıvıların akmaya karşı, karşı gösterdiği direnci belirtir diyor. Yargılanan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Evet, sıvıların akmaya karşı gösterdiği direnç viskozitenin tanımıydı. Soğuk havalarda viskozite yükselir. O yüzden motoru ısıtmadan ilerletmemek gerekir diyor. Ayrıca araç çalıştığında motorun bir süre ısınmasını beklemek motorun ömrünü uzatır. Bakın buradaki cümle bu bilgiyi veriyor. Şu an Türkçe paragraf sorusu çözüyormuş gibiyiz aslında. Üçüncü maddeye geldik. Yazın sıcakta yağ molekülleri arası çekim kuvveti artacağından viskozite daha e, viskozitesi yağ daha yüksek kullanılmalıdır diyor. Hayır, bu yanlış. Ne demiştik? Yazın sıcaklıkla ne olacak? Moleküller arası bağlar daha gevşeyeceği için, yani daha açılacağı için viskozitesi yüksek kullanıyoruz ki e, bunu dengeleyebilsin. O yüzden üçüncü maddemiz hatalı oluyor. Gelelim yeni sorumuza. Aşağıdaki X, Y, Z maddelerinden normal kaynama ve donma noktaları verilmiş. Buna göre diyor e, bizden tablo yorumlayarak bilgileri istiyor. Hmm. X sıvısının bulunduğu bir kap içine Y sıvısı konulursa Y donabilir. Şimdi X sıvısının olduğu noktaya bakalım. X hangi aralıkta sıvı? Şimdi donma noktası eksi iki yüz, kaynaması eksi yüz seksen beş. Yani şöyle bir şey e, düz eğri çektiğimizde e, kaynama donma için eksi iki yüz, kaynama için eksi yüz seksen beş diyoruz. Ve biz bu aralıkta X'in sıvı halde olduğunu biliyoruz. Şimdi gelelim bu aralıkta Y maddesi ne yapabilirmiş? Çocuklar, Y maddesi sıfırda çoktan donuyor. Yani Y maddesi zaten sıfırda donuyor. Eksi yüz seksen beşler iki yüz aralığına geldiğimizde çoktan donmuş halde olmasını bekliyoruz. O yüzden bu doğru oluyor. Çünkü Y için ne yedik? sıfır şurası olsun ve burada çoktan donmuş oluyor. Buradan sonrası hep donuk halde. Eksi yirmi derecede X ve Y homojen, Z heterojen olabilir. Şimdi eksi yirmi derece şu nokta diyelim. Hemen şöyle tahmini bir nokta atalım. Şimdi X ve Y homojen görünümlüydü. Homojen ne demek? Tek bir halde demek. Şimdi neye bakıyorum? X bir kere eksi yüz seksen beşten sonra, yani buradan sonra zaten kaynamış halde. Z'ye, Y'ye geldiğimde ise buraya kadar donmuş halde. O zaman X ve Y'nin evet homojen görünmesini bekleyebilirim. Bunda bir sıkıntı yok. Z ise heterojen olabilir. Şimdi yüz kırk ile eksi yirmi arasında Z ne haldeymiş? Donma ve kaynama arası. Yani eksi yirmide kaynıyor, gaza dönüşüyor, yüz kırkta ise donuyor. Şimdi bizim için ne diyor? Eksi yirmi derece. Yani bu adamın kaynamaya başladığı an. Burada ne olacak? Tam eksi yirmide maddem hem <clears throat> kat, e, sıvı halde hem de buhar halde olacak. O yüzden heterojen olabilir cümlesi doğru oluyor. Bakın eksi yirmiyi geçmiş olsaydı, yani eksi on dokuzlar on sekizlerden bahsetseydi Z de artık çoktan kaynamayı geçmiş, kesinlikle e, gaz halde diyebilirdik. Ancak eksi yirmi onun kaynaması olduğu için burada hala sıvısı ortamda bulunabilir diyoruz. Geldik bir e, sonraki maddeye. Eksi seksen derecede X gaz diyor, Y katı, Z ise sıvı haldedir. Şimdi eksi seksen için şöyle bir aralık desek. X zaten çoktan kaynamayı geçecek. O yüzden evet doğru. Çünkü yüz seksen beşten seksene giderken çoktan kaynamış oluyor bu adam. Y ise daha hala donmasının altında, çünkü sıfıra donuyordu. Onun da katı olması doğru. Z ise sıvı haldedir diyor. Şimdi Z eksi yirmiye kadar zaten eksi yirmi ile yüz kırk arası sıvı halde. Çünkü eksi yüz kırktan sonra katı, e, eksi yüz kırktan eksi yirmi aralığında ise sıvı olmasını bekliyoruz. Eksi yirmiden daha yukarılara çıktığımızda ise e, artık gaz halde olmasını bekliyoruz. O yüzden bu da doğru olacak. E, genelde bunlar yorum sorusu ve sık sık gördüğümüz soru kalıplarından biri. Gelelim bir sonraki soruya. Yukarıdaki grafikler aynı saf sıvıya ait. Bakın şurada sıvı, burada ne olacak? Sıvı artı gaz, burada sıvı, burada sıvı artı gaz formunda. Ne dedik? Her eğim bir saflığı, her düzlükte kendi ve sonraki gelecek halinin heterojen anlarıdır. Şimdi aynı sıvıya aitmiş ancak biri ellide biri yetmişte hal değişimi yapmış. Bir kere o zaman bir şeyler farklı. Buna göre neler farklı? Hemen şöyle baktığımda ortamın basıncı farklı. Çünkü ne demiştik? Kaynama noktası basınca bağlı değişen bir durum. Doğru. Başlangıç sıcaklıkları bir şeyi etkilemez. Sadece buradaki süreyi kısaltır. Bakın ikisi de eksi ellide olsaydı, pardon eksi elli diyorum. elli derecede olsaydı o zaman başlangıç sıcaklıkları farklı diyebilirdim.
Ancak burada e, başlangıç sıcaklıkları farklı diyemem. Evet, biri sekiz dakika, diğeri beş dakika ama biri yetmişe, diğeri elliye çıkmış. İkisi de elliye çıksaydı ancak biri sekiz, diğeri beş dakika olsaydı o zaman derdim ki biri diğerinden daha sıcak başlamış. O yüzden elliye daha hızlı ulaşmış. O yüzden buna aynı diyemem. Aynı şekilde farklı diyemem. Aynı şekilde ısıtıcı güçleri hakkında da burada farklı bir yorum yapamam. E, çünkü sıcaklık farklılığı ortam basıncından kaynaklı. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak. Kesinlikle dediği için. Kesinlikle demese iki üçü de belki zamandan farklı oldukları için e, düşünebilirdik. Onu da nasıl düşünürdük? Hemen şöyle küçük bir yorumlayalım. beş dakikada elli dereceye gelmiş, sekiz dakikada yetmiş dereceye gelmiş. İşte dakika bazında on derecelik bir değişim var. Demek ki e, birinci mesela kabın ısıcı gücü daha yüksekmiş diyebiliriz. Ya da başlangıç sıcaklığı daha yüksekmiş diyebiliriz. Çünkü bir dakikada on derece alırken bu yaklaşık olarak bir nokta iki sürelerinde on derecelik bir geçiş alıyor. O yüzden de bunun yorumunu yapabilirdim ama kesinlik sorduğu için direkt bir deyip devam ediyoruz. Şimdi gelelim aşağıdaki grafikler bir ve iki saf sıvılarına ait açık hava basıncı bir A T M olduğu ve ağzı açık kaplarda ölçülmüş. Aynı ortamda bir ve iki saf sıvıları karıştırılıp çözelti hazırlandığında hal değişim grafiğinin aşağıdaki hangisi olması beklenir? Bakın çocuklar, çok mantıken basit bir soru. Neden basit bir soru? İki ayrı maddem var ve bunlar birbiriyle homojen karışıyor mu bakıyorum. Saf sıvıları karıştırılıp çözelti hazırlanmış. Şimdi çözelti hazırlandığına göre e, burada artık yeni bir süreç başlamış. O zaman hemen şuna bakıyorum. Ortalama bir değer mi olacak, bir şeyler değişecek mi diye. Bir kere ortalama değer mantığı olmaz bunlarda. Hangisi gibi olmasını bekliyorsak kırk sekiz altmış iki. Kesinlikle bir kırk sekiz bir altmış ikiyi görmemiz gerekiyor tab, e, grafikte. O yüzden A olmaz, B olabilir, C olamaz, D olabilir, E olamaz. Neden? Çünkü e, buradaki mantık şu, ikisi de aynı ortamda. İlk maddem kırk sekizde hal değişimi yaparken öbür maddem altmış ikide hal değişimi yapıyor. Bunlar her ne kadar homojen bir çözelti oluştursa bile siz sıcaklığı verdiğinizde yeni bir özellik kazanmadığı için bunlar kendi özelliklerini sergileme devam ederler. Çünkü homojen karışımda işte şekerim şeker olmaktan çıkmaz. Alkol suyu karıştırdığınızda alkol ve su farklı bir şeye dönüşmez. O yüzden kendi özelliklerini sergilemeleri gerektiği için kesinlikle grafiğimin kırk sekiz ve altmış iki olması gerek. O yüzden Bursa cevabı oluyor. Eğer bu iki madde karışsaydı ve karışım sonucunda yeni bir madde ortaya çıksaydı o zaman diğerleri olabilirdi. Ancak burada bir çözelti hazırlanmış. Yani maddelerim özelliklerini kaybetmemiş. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi gelelim upuzun bir soruya. Yeni nesil soru kalıpları yine şöyle yakınlaştırarak okuya okuya gidelim.
L N G sıvılaştırılmış doğalgaz, liquid natural gaz olarak anlamına geliyor. Yaklaşık eksi yüz altmış üç derecede yüksek basınç altında doğalgaz, sıvı bir doğalgaz elde ediliyor. Ve gaz haline göre altı yüzde bir oranında daha az yer kaplıyor. Yani taşımacılığını daha kolay yapıyor bu sayede. iki bin on beş yılında Rusya ile yaşanan uçak krizinin ardından doğalgaz sorunu yaşamak istemeyen Türkiye, Katar ile anlaşmaya varıyor ve L N G getirmeye, depolamaya başlıyor. Ee, günümüz ülkemiz elektrik üretimi işte borularda vesaire kullanılıyor diyor. Ayrıca L N G'nin kaçığın olup olmadığını anlamak için normalde L N G dediğimiz gaz kokusuz bir gazdır. H iki S denilen sarımsak kokusu denilen bir koku kullanılıyor ki herhangi bir kaçak durumunda bunu anlayabilelim. Şimdi devam ettiğimizde hangileri yanlıştır diye bize soruyor. Şimdi metne göre gittiğimizde L N G elektrik üretimi, evet elektrik üretimini okuduk yukarıda. Renksiz, kokusuz, evet bunlar da anladım çünkü renk katması için farklı bir madde katmıştı. Boru hatları taşıması mümkün olan, evet bunda yukarıda ne diyor? Depolayarak diyor, borularla. Bakın burada boru bilgisini vermiş. Depolanması ve nakliyesi kolay ve ucuzdur diyor. Şimdi bakalım böyle bilgi vermiş mi bize metin? Depolamaya başlamış. yüzde doksanında metan gazı ülkemize sanayi elektrik üretiminde kullanılır. Borularda L N G karışımı kullanılır diyor. Burada herhangi bir ucuzla ilgili bilgi vermiyor. O yüzden bu şüpheli, yani bu bir varsayım bilgiye göre baktığımızda. L N G bir karışımdır ve miktarca fazla olan metan gazıdır. Evet, bu bilgiyi bize şurada vermişti. yüzde doksan metan gazı içeriyor. Yani yüzde onluk farklı bir madde var. O yüzden D şıkkı hatalı oluyor. Şimdi maddenin hallerinde grafik soruları var çocuklar genelde yoruma dayalıdır. Ee, o yüzden grafik soruların örneklerini çözdük zaten. Ee, yoruma dayalı sorularda dediğim gibi bir Türkçe paragrafı çöze, çözme mantığında gitmeniz gerekiyor. Yani mesela bu önceki sorularımıza baktığımızda işte bu tarzdaki sorumuz. Bakın bunu çözdüğümüzde ne demiştik? Grafiğe gittim. Yani ben burada maddeyi keşfetmedim. Grafiğe göre bir sayı doğrusu çizdim ve bunun üzerinde yorumladım. Yani bu aralıklara bu şekilde bakmanız gerekiyor. İşte e, onun haricinde mesela burada yeni bir madde oluşmayışı, aslında aynı maddenin özelliğini sergilemesi. Bunlar e, maddenin hallerini aslında size zor gibi gösteren ama ana mantıkta okuma, yorumlama metni olan kısımlar. O yüzden de e, sizlerin hani bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor aslında. Maddenin halleri birazcık daha yorumlamaya yönelik soru tarzlarıyla daha çok öne çıkan bir ünite. O yüzden ara ara zorluk çekiyor olabilirsiniz. Çünkü temelde bir kimya mantığıyla düşünüyorsunuz. Yani evet bu bir sayısal soru, kimya sorusu, benim burada net bilgi biliyor olmam gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Ancak e, bazı sorular, özellikle T Y T soruları mümkün oldukça sizin okuduğunuzu anlamanıza yönelik soru kalıpları olabiliyor. O yüzden bir şey bilmeseniz bile paragrafı güzel okuyabilirseniz, bir Türkçe sorusu çözer mantığında bakarsanız gerçekten size bu soruları çözdürecektir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.